Ünlü oyuncu Ecem Erkek ve eşi Yüce Armağan Erkek boşandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yer aldığı televizyon programı ile sevenleriyle buluşan oyuncu Ecem Erkek, 2016 yılında Yüce Armağan Erkek ile hayatını birleştirmişti. Ünlü oyuncudan kötü haber geldi. Oyuncu Ecem Erkek, 2016 yılında evlendiği eşi Yüce Armağan Erkek ile boşanma kararı aldılar. Aile mahkemesine başvurdular ve çift bugün anlaşma olarak boşandı. Güldür Güldür Show oyuncularından Ecem Erkek, 4 yıllık evliliğini tek celsede bitirdi. Oyuncu Ecem Erkek ile 2016 yılında nikah masasına oturduğu Yüce Armağan Erkek boşandı. Günaydın'da yer alan habere göre evliliklerini sonlandırma kararı aldıktan sonra Ecem Erkek İstanbul Aile Mahkemesi'ne başvurarak Yüce Armağan'a boşanma davası açtı. Bugün İstanbul Aile Mahkemesi'nde görülen duruşmada çift boşandı. Taraflar birbirinden hiçbir talepte bulunmadı. Şimdilik videomuz burada sona erdi. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.